Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Ateş Kuşları dizisinin yeni sezonda efsane sahneler bizleri bekliyor, geliyor diyebiliriz arkadaşlar. Kara ile Barbaros, Barbaros'un babasının arasındaki ilişkini, Barbaros Gülayşe'yi Kara'nın elinden alabilecek mi? Tüm detaylar bu videomda arkadaşlar. Öncelikle Barbaros'un babası ile Kara arasında ilişkini, Kara'yı mafyanın elinden alıp büyüten kişinin Barbaros'un babası olduğu düşünülüyor. Peki yeni bölüm fragmanda da gördüğümüz üzere Kara ile Gülayşe neden evlendiler? Biliyorsunuz arkadaşlar, Gülayşe nikah masasında bırakıp giden Barbaros'a karşı Gülayşe seni bir daha affetmem demişti. Öyle de yaptı arkadaşlar. Gülayşe ilk etapta kesinlikle Barbaros'u affetmeyecektir. Ve yeni bölüm fragmanından da anladığımız kadarıyla Kara'yla kağıt üzerinde bir evlilik gerçekleştirecektir. Burada tüm amaç arkadaşlar Barbaros'u hem de Ateş Kuşlarına büyük darbe vurmak olan Kara'nın amacına bir adım daha yaklaştığını anlıyoruz. Ateş Kuşları dizisinde yeni sezonda efsane sahneler gelmeyi hedefliyor arkadaşlar. Bizler adeta yayınlara yayına kitleyecek arkadaşlar. Yeni fragman ve heyecanla düşüren Ateş Kuşları, kimler izleyecek yeni sezonu? Videoyu beğenip sayımızı gösterelim arkadaşlar. Bizler zaten yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.